Merhabalar arkadaşlar. Bugün on beş Kasım iki bin yirmi üç. Özellikle on beşinden sonra sismik hareketliliklerle ilgili daha rahat, daha stabil olabileceğimizi ve ülkemiz üzerinden iz düşümlerinin yavaş yavaş sola doğru kaydığını söylemiştim. Şimdi yeniden vurguluyorum arkadaşlar. Özellikle Ege bölgesiyle biraz sıkıntılar kaldı. Bunlar nereler? Ee, Doğu Marmara'dan Ege'ye doğru iniyor. Ege kıyıları. Ee, burada neler var arkadaşlar? Kırık, Kırıkkale, Çanakkale, Tekirdağ, Balıkesir, Balıkesir'den aşağıya İzmir'e doğru, İzmir'den Muğla'ya doğru, Ege'nin sahil kesimi ve Doğu Marmara kısmı. Buradan bir iz düşümümüz var. Bodrum'da yine Girit arkadaşlar, İraklion, Girit üzerinden özellikle Yunanistan'ın alt kısmında deniz üzerinde bir iz düşümü var. Ee, ne oluyor arkadaşlar? Yunanistan'ın çok yakın bir lokasyonun alt kısmı, burada sismik hareketlilik olabilir. Aynı zamanda arkadaşlar burada hava elementi ile ilgili ve sismik hareketliliklerle ilgili evet çok büyük bir şey beklemiyorum ama e, özellikle arkadaşlar ülkemize baktığımızda Batum üzerinden inen bir iz düşümümüz var. Burada hangi iller mevcut? Van, Muş, Ağrı, Iğdır. Buralar hem hava elementi ile ilgili sınanabilir hem de sismik hareketliliklerle alakalı arkadaşlar sorunlar verebilir. Bunun dışında e, ülkemiz çok büyük bir deprem görmez bu dönemde. Evet, Oğlak, ay Oğlak'a geçti. E, öncü bir burç ama sabit burçlara nazaran öncü burçlarda da e, sismik hareketlilikler yavaş boyutlu, yani az boyutta olur. Çok büyük bir şey beklemiyorum. Yıkıcı bir şey olmaz. Evet. Stabil zamanlara geçiş yapmış durumdayız. Çok şükürler olsun. Fakat yeni bir e, haftaya girerken önümüzdeki günlerde özellikle Marmara'dan yine Karadeniz'e doğru gelen daha kuvvetli yağışlar olabilir. Evet, sürpriz bir şekilde ani bir fırtına ve kar yağışıyla karşı karşıya kalabiliriz. Hazırlıksız bir şekilde. O nedenle mutlaka hazırlıklarınızı yapın. Zaruri araç kullanıyorsanız ona göre işte kar lastiğidir vesairedir ayarlayın. Ani bastırır ve bir anda ortada kalabilirsiniz. Allah muhafaza. O yüzden önlemlerinizi lütfen alalım. Evet, bunun dışında herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Sadece Ankara ile ilgili yine gerginlikler devam ediyor.
Ankara ile ilgili özellikle meclisle alakalı değişik kararlar alınabilir demiştim. Bugün e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde anayasa değişikliği ile alakalı önemli kararlar adım atıldı. Bu da nokta atışı olmuş oldu. Ankara deyince hemen Ankara'dakiler depreme yormasın. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile alakalı alınan politik kararlar olabilir dedim. Ve burada uzlaşılar, e, kargaşalar da olabilir, içsel sorunlar da olabilir. E, mecliste agresyonlar ve e, fikir ayrılıkları yaşanabilir demiştik. Nokta atışı yaptık arkadaşlar. Volkanik hareketliliklerle ilgili Japonya üzerinden, Afrika özellikle bu iz düşümü Afrika üzerindeydi. Afrika'da da doğal afetler ve seller oldu. Çok ilginç bir şekilde. Afrika'da olağan bir şey değil. Tabii ki de Suudi Arabistan'da da olağan olmadığı gibi Afrika'yı da nokta atışı yaptık. Evet, şimdi artık hava elementi ile ilgili etkilenen yerler ülkeler olarak da Gürcistan, Irak, Irak'tan yine Suudi Arabistan'a doğru iniyor. Özellikle Türkiye'nin de doğu tarafı Ağrı, Muş, Van, sınır komple arkadaşlar. E, dikkatli olmalı hava elementi ile ilgili. Sismik hareketlilikler de verebilir. İran'da dahil buna. İran'da da yine sismik hareketlilikler devam edir, eder arkadaşlar. Yıkıcı bir şey olmaz. Ama e, artçılar e, şu anda du, e, durağan pozisyonda ama hareketlenebilir arkadaşlar. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bunu da YouTube'da paylaşacağız. Likelamayı, videomu likelamayı, paylaşmayı unutmayın.